Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır el açması lezzetinde çok güzel bir börek tarifim var. Yıllardır yaparım. Boş vaktinizde hazırlayıp dondurucuya da atabilirsiniz bu böreği. Gerçekten çok lezzetli, kıyır kıyır dağılan bir börek oluyor. Sizleri hiç bekletmeden hemen şimdi yapım aşamalarına geçiyorum. Öncelikle peynirli iç harcımızı hazırlayacağım. Sizler arzu ettiğiniz iç harçla hazırlayabilirsiniz bu böreği. Arzu ederseniz kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. Kıymalı, patatesli, hangi lezzeti seviyorsanız o şekilde iç harç hazırlayabilirsiniz. Peynirli iç harcımın içerisine bir tutam kadar maydanoz, bir baş kuru soğan doğradım ve içerisine bir miktar pul biber ekledim. Kuru soğan özellikle böreklere çok yakışıyor. Denemediyseniz bir kez olsun deneyin derim. Çok güzel bir aroma veriyor gerçekten. Peynirli iç harcım hazır. Şöyle bir karıştırıp toparlıyorum ve şimdi böreğimin sosunun hazırlığına geçiyorum. Böreğimin sosu için 2 tepeleme yemek kaşığı un kullanacağız. İçerisine 200 mililitre bardak ölçüsüyle 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı su ilave ediyorum ve homojen bir kıvam alana kadar sosumu karıştırıyorum. Böreğimin sosu da hazır. Hemen yufkamı tezgahıma seriyorum. Biraz yufkalarım büyükmüş. Normalde 2 kat yufkayı üst üste sererek hazırlayacaktım ama maalesef tezgahımdan aşağı doğru sarktı yufkam. O yüzden bir yufkayı tezgahımın üzerine serip yarım kısmını sosla güzelce sosladıktan sonra açıkta kalan kısmı üzerine kapatarak hazırlamaya karar verdim. Üste gelen kısma yine aynı şekilde sosumdan hiç kuru yer kalmayacak şekilde sürüyorum. Ardından arzu ettiğiniz boyutlarda dilimleme işlemi yapıyoruz. Ben böreğimi bir yufkadan 6 adet olacak şekilde dilimledim. Üçgenlere ayırmış olduğumuz yufkamızın geniş kısmına hazırlamış olduğumuz peynirli iç harcımızdan koyarak kenar kısımlarını biraz kapatıyorum ve rulo şeklinde sarıyorum. Bu işlemi bütün yufkalarımız bitene kadar yapıyoruz. 6 adet yufka kullandım ben. Kalabalık bir misafir grubum var. Bu böreği onlar için hazırlıyorum. Arzu ederseniz bu böreği hazırlayıp derin dondurucuda muhafaza edebilirsiniz. Pişirmek istediğiniz zaman üzerine bir miktar sıvı yağ sürmeniz yeterli.
Yorumlar bölümüne beni hangi şehirlerden, hangi ülkelerden takip ettiğinizi yazarsanız çok sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve yorumlarda bana destek olmayı da unutmayın lütfen. Bütün yufkalarıma aynı işlemi yaparak böreğimin yapımını tamamlıyorum. Bu tarz börekleri hazırlarken yufkanızı marketlerden değil, mahallelerde günlük yufka çıkaran yufkacılardan alırsanız çok daha güzel olur. Çıtır çıtır el yapımı lezzetinde börekler elde etmek istiyorsanız lütfen bu püf noktasına dikkat edin. Sarmış olduğum böreklerimi tepsimin içerisine aldım. Üzerine artan sostan bir miktar sürdükten sonra susam ve çörek otunu karıştırdım. Üzerlerine bolca serpiştiriyorum. Böreklerimi fanlı alt üst ayar 170 derecelik fırında pişirmeye gönderdim. Pişerken balon gibi çok güzel kabarıyorlar ve çıtır çıtır enfes bir börek oluyor. Böreklerim pişti. El yapımı lezzetinde kıyır kıyır ağızda dağılan bir börek yapmak istiyorsanız tarifi sizler için detaylıca anlatmaya çalıştım. Şimdi böreğimin çıtırtısını da duyurmak istiyorum sizlere. Hemen böreğimi soğutmadan servis tabağına alıyorum ve sıcak sıcak servise sunuyorum. Yepyeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.